19. yüzyılın ikinci yarısına gelindiğinde, yani Tanzimat'la birlikte bizde çevirilerle bir çocuk edebiyatı yayıncılığı başlıyor.
Masallarımız, destanlarımız, çocuk edebiyatının içindeki edebiyat türleri bize parmak izi gibidir. Milli kimliğimizi hatırlatırlar.
1980'lerden sonra Türk çocuk edebiyatında artık çocuğun ve çocukluğun fark edildiğini görüyoruz.
Osmanlı kültüründe çocuk, yüzyıllar boyunca ninnilerle uyudu, tekerlemelerle eğlendi, destanların gölgesinde kimlik kazandı. Bir anlamda çocuk edebiyatı, sözlü kültürün, kolektif hafızanın ve toplumu ayakta tutan değerler silsilesinin en önemli enstrümanı olarak varlığını sürdürdü. 19. yüzyıla gelindiğinde ise çocuğun dünyasında yeni bir dönem başladı. Batı'dan gelen kitaplar, çeviri romanlar ve dergiler çocuğu ilk kez modernleşme sürecinin öznesi haline getirdi. Bu dönemde masal ve hikaye, ahlak öğretmenin, değer aşılamanın, kimlik inşa etmenin aracı olarak özel bir önem kazandı. Çünkü her düşünce, yarınlara ulaşabilmenin en güvenli yolunun çocuklarla mümkün olabileceğini biliyordu. Çocuk birdenbire yetişkinlerin ilgi alanına girdi. Modern okul kavramı, matbaa tekniklerindeki gelişmeler ve yoğun çeviri faaliyetleri çocuk için sistemli bir edebi evrenin kurulmasına da vesile oldu. La Fontaine'den fabl çevirileri, Telemak'ın maceraları, Gulliver'in seyahatnamesi, modernleşmenin çocukla kurduğu yeni ilişkilerin simgeleriydi artık. Çocuğa seslenen her yayın toplumsal dönüşümün bir parçası olarak işlev görüyordu. Batı edebiyatıyla etkileşim sürecinde yeni bir anlam kazanan çocuk edebiyatı, bulduğu bu yeni zeminde kendi modernleşme hikayesini yazdı.
Mesela çocuk edebiyatı kavramı olmadan önce, Tanzimat'tan önce Hayriye diye bir kitap vardı Nabi'nin, şair Nabi'nin. Bu çocukların eğitimi için kullanılıyormuş. Sümbülzade Vehbi'nin Lütfiyesi var. Bunlar çocuk eğitiminde kullanılmışlar. Uzatmadan şunu söyleyeyim. Tanzimat'tan sonra biraz da Avrupa'da görülenlerin etkisiyle bizde de böyle çocukları konu alan, çocuk merkezli bir edebiyat olsun istenmiş ve böylece bu kavram çocuk edebiyatı Tanzimat'la başlamış. Tanzimat'ta sadece çocuk edebiyatı değil, özellikle her şeyin ilkini, mesela ilk romanlar, ilk makale, ilk gazete, her şeyin modern hayatımızdaki ilk sıfatıyla andığımız her şeyin ilkini yapan bir Ahmet Mithat Efendi var. Hace-i Evvel diye bir kitabı vardır. Hace, hoca demektir. Yani ilk hoca. Bu anlamda çocukları merkeze alarak sadece çocuklar değil, yetişkinler, hatta bütün bir toplumu eğitmek için Ahmet Mithat Efendi eserler yazıyor.
19. yüzyılın ikinci yarısına gelindiğinde, yani Tanzimat'la birlikte bizde çevirilerle bir çocuk edebiyatı yayıncılığı başlıyor. İlk çeviriler burada yapılıyor. Ezber bilgilerin başında gelen Tercüme-i Telemak aslında ilk çocuk romanıdır. İlk çeviri eser de budur. Mümeyyiz isimli bir dergi var, bir de ondan söz edebiliriz. Mümeyyiz aslında siyasi içerikli bir gazete. Mümeyyiz'in her hafta cuma günü bir çocuk dergisi eki var. Bu da çocuğa olan dikkati, çocuk yayıncılığını, çocuk edebiyatını, o dönemin çocuk edebiyatını görebilmemiz açısından iyi bir persona sunuyor. Bunlar Tanzimat'la şekillenen çocuk edebiyatının ilk mahsulleri. Recaizade Mahmut Ekrem, Ahmet Mithat Efendi ve Şinasi bu dönemde sözünü edebileceğimiz isimlerin başında geliyor. İlk çevirileri Şinasi yapıyor ve La Fontaine'den çeviriler yapılıyor bu dönemde. Cumhuriyet öncesi dönemde Tanzimat'la başlayan bu süreçte çeviri bazında bir edebiyattan söz ediyoruz.
Özellikle çeviri var. Mesela La Fontaine'in masalları ilk çeviren de Şinasi'dir, şair Şinasi. Daha sonra farklı yazarlar tarafından neler çevriliyor? İşte Gulliver'in Gezileri çevriliyor, Robinson çevriliyor, ne bileyim masallar çevriliyor. Pek çok işte Kırmızı Başlıklı Kız'dan tutun da Pollyanna'ya varana kadar, Heidi'ye varana kadar, daha sonra televizyonlarda çizgi roman ya da filmleri yayınlanan o çocuk edebiyatının temel metinleri bir şekilde Tanzimat döneminde çeviri olarak başlamış böylece. Yani böyle kavramsal olarak şairlerimiz de batıdaki şair ve yazarları örnek alarak Örnek şeyler yazmışlar. Mesela çocuklar için, çocuklara uygun tarzda metinler yazmışlar. Bugünkü gözle baktığımızda pek çoğu çocuğu da aşıyor. Yani çocuklara uygun mu, değil mi falan filan bunlara pek fazla dikkat edilmemiş. Siz de takdir ederseniz her şeyin ilkinde bir eksiklikler, zafiyetler, acemilikler olur. Çocuk edebiyatı ürünlerinin de Tanzimat dönemindeki ilk örneklerinde böyle eksiklikler karşımıza çıkıyor.
Çeviri faaliyetleri çocuklara yeni hikayeler, yeni ufuklar ve yeni düşünce biçimleri sundu. Çocuk artık matbaanın, kitabın ve dergilerin muhatabıydı. Batıdan çevrilen masallar ve romanlar, pedagojik içeriklerin yanı sıra farklı bir dünya görüşünün kodlarını da taşıyordu. Jules Verne'ün serüvenleri ve Robinson'un yalnızlığı bir yandan hayal gücünü bilinmeyen dünyalara doğru genişletiyor, diğer yandan Batı'nın düşünme biçimini dönemin çocuklarına sunmuş oluyordu. Bu süreç doğal olarak kültürel aidiyetin tartışmaya açıldığı bir dönemi de beraberinde getirdi. Matbuat çevrelerindeki çeviri tartışmalarının merkezini ahlak, eğitim ve medeniyet gibi konular oluşturdu. Çocuk dergilerinin artışı da bu yeni dönemin en açık göstergesiydi. Süreli yayınlar, eğlenceli içeriklerle ahlaki öğütleri yan yana getiriyor, çocukları modernleşme idealleriyle tanıştırıyordu. Bu tanışma sadece çocukları değil, yetişkinleri de etkiliyor, özellikle edebiyat çevrelerinde yeni eğilimlerin ortaya çıkmasına sebep oluyordu. Kısa süre içinde çevirilerin yanına yerli metinler de eklendi. Masal derlemeleri, şiirler ve hikayeler, milli kimliği diri tutmanın, bu kimliğe uygun nesiller yetiştirmenin aracı olarak önem kazandı. Böylece çocuk edebiyatı batıdan öğrenirken aynı zamanda kendi milli hafızasını oluşturmaya, kendi değerlerini keşfetmeye başladı.
Masallarımız, destanlarımız, çocuk edebiyatının içindeki edebiyat türleri bize parmak izi gibidir. Milli kimliğimizi hatırlatırlar. O yüzden milli edebiyatçılarımız Ziya Gökalp, Ömer Seyfettin, Mehmet Emin Yurdakul, daha sonraki şair ve yazarlar özellikle meşrutiyet yıllarında Türklük kimliğini, Türk insanının, değil mi, Türklüğünü hatırlamaları bağlamında bilhassa bu edebiyat, çocuk edebiyatına sığınmışlardır. Bunun bir sebebi de şu, yani o yıllara baktığımızda 1900 Osmanlı dağılıyor. Her Osmanlı'nın içindeki bütün unsurlar, Bulgarlar ayrılmış, Yunanlılar ayrılmış. Yani biz Bulgarız, biz Yunanız, Araplar ayrı bir şekilde ayrılıyor. Herkes ben kendi kimliğine sahip çıkarak ayrılınca Türkiye'deki aydınlar da demişler biz de Türk'üz o zaman. O zaman Türk kimliğini biz de sahiplenelim diyerek işte o milli edebiyatçıların öncülüğüyle biraz da çocuk edebiyatı bağlamında masallarımız, destanlarımız, efsanelerimiz, kısaca çocuk edebiyatının türleri Cumhuriyet öncesinde ve milli edebiyat zamanında bayağı bir işlerlik kazanıyor diyelim.
Yerli çocuk edebiyatımızın yükselişinden ve telifli eserlerden Cumhuriyet sonrası dönemde söz edebiliyoruz ve burada bir gelişim söz konusu. Artık yayın evleri çocuk yayıncılığı yapmaya başlıyor Cumhuriyet dönemiyle birlikte ve yerli çocuk edebiyatımızın da yükselişinden söz edebiliriz. Çünkü burada yazarların çocuklar için de bir şeyler kaleme aldığını görüyoruz. Cahit Zarifoğlu, Tahir Alangu, Eflatun Cem Güney, Muzaffer İzgü, Mustafa Ruhi Şirin belli başlı bahsedebileceğimiz isimlerden biri. Ve bu dönemde yine yerli çocuk edebiyatının yükselişinden söz edebileceğimiz gibi süreli yayınlardan da, süreli yayınların gelişiminden de bu dönemde söz edebiliriz. Cumhuriyet döneminde Milliyet Çocuk dergilerinden ve yine Doğan Kardeş Yayınları'nın çıkardığı dergilerden söz edebiliriz. Bunlar ciddi anlamda uzunca bir süre etki gösteren ve çocuğa bakışı, çocuğa göreliği ve çocuk edebiyatındaki etkilenimi göz önünde bulundurabileceğimiz dergiciliğin ve süreli yayınlarının da başında geliyor.
Devletin modernleşme idealleri yalnızca siyasi ve hukuki düzenlemelerle sınırlı kalmadı. Sanat, eğitim ve edebiyat da bu sürecin taşıyıcı kolonları haline getirildi. Çocuk edebiyatı bu anlamda en kritik rollerden birini üstlendi. Çünkü gelecek nesillerin kimliğini, değerler dünyasını ve aidiyet duygusunu biçimlendirmenin en etkili yolu doğrudan çocuğun hayal dünyasına seslenmekten geçiyordu. Cumhuriyet'in ilk yıllarında çıkarılan çocuk dergileri, ders kitapları ve hikaye kitapları bu kaygıyı açıkça yansıtır. Nitekim harf inkılabı sonrasında çocuklar yeni alfabenin ilk muhatapları olarak görülmüş, dildeki sadeleşme hareketi çocuk edebiyatına doğrudan yansımıştır. Böylece milli kimlik inşası yalnızca içerik olarak değil, aynı zamanda dil üzerinden de kurgulanmıştır. Çocuklara seslenen metinlerde çalışkanlık, üretkenlik, vatan sevgisi, fedakarlık ve ilerleme fikri temel değerler olarak işlenmiştir. Yeni devletin ideal yurttaşını yetiştirme hedefi, çocuklara yönelik yayınların satır aralarında görünür hale gelmiş, çocuk edebiyatı hem kültürel sürekliliğin hem de modernleşmenin ana unsurlarından biri olmuştur. Bu bağlamda çocuk edebiyatı yalnızca bir edebi tür değil, aynı zamanda toplumsal mühendisliğin en ince damarlarından biri olarak işlev görmüştür. Çocuğun dünyasına giren her kelime, yetişkinlerin tahayyül ettiği geleceğin küçük bir tuğlası olmuştur. Böylelikle edebiyat, masum bir oyun alanı olmanın ötesine geçerek, devletin ideallerini kuşaktan kuşağa aktaran sessiz ama güçlü bir aygıta dönüşmüştür.
Çocuk edebiyatının özellikle kimlik ve kişilik, bu çok önemli bir şey. Yeni bir kimlik, yeni bir kişilik, yeni bir medeniyet, yeni bir dünya tasavvuru ortaya koyarken çocuk edebiyatından çokça faydalanılmış. Hani bu belki şöyle bir şey. Hani yetişkinlik döneminde insanlara bir şeye alıştıramazsınız ama çocuklara çocukluk çağında bir değeri aşılarsak, bir şeyin güzelliğini, önemini aşılarsak bu daha iyi olur anlayışıyla çocuk edebiyatı özellikle modernleşme, batılılaşma, milli edebiyat, milli Türk devleti, yani Türklük, Türklük bilinci, kendi kimliğimizi keşfetmek gibi bir takım başlıklar altında toplayacağımız hususlar da edebiyat aracılığıyla Cumhuriyet'ten sonra çocuk edebiyatı alanında diğer alandaki gelişmelere paralel olarak çocuk edebiyatı alanındaki çalışmalarda da bir artış olmuştur.
Cumhuriyet dönemiyle birlikte 1980'lere kadar olan süreci düşünecek olursak o 50 yıllık süreçte bir 400 kadar çocuk dergisi çıkmış. Yani Tanzimat'ı, Meşrutiyet'i düşündüğümüz zaman bir 50 kadar dergi vardı. Cumhuriyet'in ilk 50-60 senesinde bir 400 kadar dergi çıkmış. Çok fazla yazar ortaya çıkmış. Burada tabii ki yeni bir rejim olduğu için, o rejim kendisini muhkemleştirmeye çalıştığı için hani inkılap edebiyatı dediğimiz yetişkin edebiyatındaki yönelimler çocuk edebiyatında da görülüyor.
La Fontaine'in Ağustos Böceği ile Karınca hikayesi. Şimdi masal deyip geçmeyelim. Mesela Cumhuriyet'ten sonra günümüz edebiyatındaki büyük isimlerden rahmetli olan Rasim Özdenören edebiyatı, özellikle masalı bir insanın parmak izine benzetiyordu. Yani bir milleti tanımak isteyenler destanına ve özellikle masalına baksınlar. Şöyle diyelim, mesela La Fontaine'in masalına şöyle bir göz gezdirdiğimizde orada hikayeyi hatırlıyoruz. İşte Ağustos böceği yaz boyu geziyor, eğleniyor. Vur patlasın, çal oynasın. Karınca daha babam çalışıyor, biriktiriyor. Kış geliyor. Ağustos böceği aç sefil kalıyor. Karıncanın kapısını çalınca hadi başka kapıya dercesine. Bu tipik bir batılı insan modelidir, değil mi? İnsan tipidir. Oysa bizim Müslüman Türk geleneğine bakıldığı zaman düşmanın da olsa, eli kanlı düşmanın da olsa, ne bileyim kapına gelse onu geri çevirir misiniz? <laughs> Yani komşum işte acıma ölüyorum bana bir lokma ekmek ver dese düşmanına bile verirsiniz. Yani herkes Sezai Karakoç diyor ki kendi masalının gereğini yaşar.
Toplumların değerleri en berrak haliyle çocuk edebiyatının sayfaları arasında görünür. Hikaye kitapları, çizgi romanlar, şiirler hep birlikte kolektif vicdanı çocuğun kalbine fısıldar. Bir masalda kötülüğün mağlup edilmesi yalnızca kurgunun teknik bir ayrıntısı değil, aynı zamanda adaletin üstünlüğüne, iyiliğin er ya da geç karşılık bulacağına dair umudu taşır. Çocuk tekrar tekrar okudukça değerler kökleşir, davranışa dönüşür. Cumhuriyet döneminde edebiyatın bu psikolojik işlevi kimlik inşası kaygısıyla yan yana yürüdü. Yeni kuşaklara milli bir bilinç kazandırmak arzusu, kimi zaman metinleri didaktik bir kalıba sürükledi. Buysa edebiyatın doğasına aykırı bir tehlike taşıyordu. Çünkü edebiyat her şeyden önce estetik değerlere yaslanmalı, çocuğa hakikati doğrudan öğretmek yerine hissettirmeli, duyumsatmalıydı. 1980'lerden sonra ise artık çocuğa anlatmak değil, çocuğun gözünden dünyayı görmek esas oldu. Çocuğun gerçekliğini yakalayabilen, edebiyatın sahici doğasına yaklaşan eserler yükselişe geçti. Bu aşamada çocuk edebiyatı salt bir değer aktarım aracı olmaktan çıkarak çocuğun bireysel deneyimini, merakını ve duygusal zenginliğini önceleyen bir zemine kavuştu. Öyküler artık hazır kalıpları dayatan birer ders kitabı değil, çocuğun kendi sorularını, korkularını ve hayallerini yansıtabileceği bahçelere dönüştü. Bu dönüşüm çocuk edebiyatını hem estetik açıdan derinleştirdi hem de onu evrensel edebiyatla daha güçlü bir bağ kurar hale getirdi.
1980'lerden sonra Türk çocuk edebiyatında artık çocuğun ve çocukluğun fark edildiğini görüyoruz. Burada çok olumlu bir durum söz konusu. Artık yazarların her çocuğun kendisine ait bir doğasının olduğu, edebiyat, çocuk edebiyatının çocuğa görelik ilkeleriyle hareket etmesi gerektiği, çocuk bakışının metinde yansıtılması gerektiği, asla çocuğu anlatmanın yeterli olmayacağı, çocuğu anlattığımızda çocuk edebiyatı olmuyor. Çocuğun dünyaya nasıl baktığını, bir başka deyişle çocuk gerçekliğini yakaladığımız zaman çocuk edebiyatı çünkü ortaya çıkmış oluyor. Bunlar başarılmış ama ilginçtir. Bu sefer başka bir sorun. Hani ideolojik tavırlar, didaktik tavırların yerini piyasa tırnak içerisinde almış, kapitalizm almış. Yani bu da elbette daha dışsal, toplumsal ihtiyaçlara cevap vermeye çalışan, hani bu kitap Nasıl satılır, nasıl daha çok satılır'a odaklanmış yeni bir yayıncılık türünü, agresif, saldırgan, daha çok satmaya odaklanmış bir yayıncılık türünü ortaya çıkarmış. Yani bir taraftan aradığımız şeyi bulmuşuz ama öbür taraftan didaktizmin ve kalıplayıcı yaklaşımın ötesinde bu sefer piyasa şartları yazarları etkilemeye başlamış.
Artık bir çocuk edebiyatı yekunundan söz edebilmek mümkün. Çocuk edebiyatı yayıncılığı yapmaya başladı artık bir de yayın evleri. Çocuk yayıncılığı kollarını aktif etmeye başladılar. Ancak nicelikle niteliğin doğru olmadığı kanaatindeyim. Yıllardır alanın zanaat kısmında da uğraş veriyorum ve şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ki alanda bir kanona ihtiyaç var her şeyden önce. Çünkü çocuk edebiyatının belli bir filtresi, belli bir kanonu yok. Bazı yayıncılarla karşılaştığımızda hasbelkader yayıncılık yaptığını, belli bir filtresinin, bir yayın kurulunun, hatta bir editörünün olmadığını bile görebiliyoruz ne yazık ki. Kanona ihtiyaç var çünkü çocuk kitapları edebiyatçılar tarafından okunmuyor, üzerine yazılar yazılmıyor, buna dair dergilerde herhangi bir inceleme ve eleştiri yazıları da yer almıyor. Kanonik bir çocuk edebiyatından söz ettiğimizde aslında Cumhuriyet dönemi edebiyatı hak ettiği yeri bulacağına inanıyorum bundan sonraki süreçte. Bunun yanında üniversitelerde çocuk edebiyatı kürsüleri kurulmalı. Çocuk kütüphaneleri oluşturulmalı, bunların sayısı çoğaltılmalı ve çocuk kütüphanelerinin içeriği zenginleştirilmeli. Çünkü bunların yakalanması da gerekiyor. Güncel çocuk edebiyatıyla, nitelikli çocuk edebiyatıyla buraların doldurulması ve örülmesi gerekiyor. Ve yine çocuk kütüphanelerinde çalışanların ve ebeveynlerin ve öğretmenlerin bu konuda bilinçlendirilmesi ve çocuk edebiyatını ve çocuk edebiyatı mahsullerini en azından seçebilir ve çocuklara tavsiye edebilir bir konumda olması gerekiyor. Böyle böyle çalışmalar yapıldığında, çocuk edebiyatının üzerine dikkatle eğildiğinde çocuk edebiyatı hak ettiği yeri çok daha hızlı bir şekilde geleceğine inanıyorum.
Çocuk edebiyatı, çocuğun kitapla ve dille kurduğu ilk nitelikli temastır. Bu temas, bilgiyi sezgiyle, bilinci estetik duyarlılıkla buluşturan bir imkanı doğal olarak bünyesinde taşır. İnsanı anlamayı merkezine oturtan iyi kitaplar sayesinde çocuk, hem dünyayı yorumlayacağı bir dil, hem kendini keşfedebileceği bir düşünce tarzı kazanır. Çocuk, kitap aracılığıyla kelimelerin sesini, hayalin gücünü, anlamın çeşitliliğini öğrenir. Bu yüzden çocuk edebiyatı ne salt kimlik inşasının aracı ne de pedagojik kaygıların hükümranlık alanıdır.
Orada her şey çocuk içindir ve çocuğa göre kurgulanmıştır. Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın ifadesiyle, çocuğun baktığı yerden bakmak ve gördüğünü görmek esastır. Çocuk edebiyatı sanatla ve estetikle buluştuğunda okurun kişilik gelişimini, duygularını, hayal gücünü besleyen özgün bir mektebe dönüşür. Çocuk edebiyatının sunduğu imkan, çocuğu pasif bir alıcı olmaktan çıkarıp aktif bir hayal kurucusu yapar. Sayfalarla kurduğu ilişki onun duygularını derinleştirir, düşüncesini esnetir. Böylelikle çocuk, kendi özgün bakışını geliştiren ve dünyaya yeni anlamlar katabilen bir birey haline gelir. Dahası, masallar, şiirler, hikayeler aracılığıyla kendi benliğinin dışına çıkıp başka dünyaların idrakına varır, sorar, sorgular, anlamaya, anlamlandırmaya çalışır. Bu açıdan çocuk edebiyatıyla yetişkin edebiyatı arasında neredeyse hiç fark yoktur.